E, merhaba arkadaşlar, Soy Game T R kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün e, Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, arkadaşlar normalde ben bu oyunu sevmiyorum ama sizin istekleriniz üzerine oynuyorum. Bana bebe yazan arkadaşlar olmuş. Sizin isteğiniz üzerine oynuyorum. Onu söylemiş olayım. Sonra hastayım. E, sesimde bir değişiklik var. Belki bunu fark etmişsinizdir. Ses gitti, ses geldi. Oynar, açar, açar, iki neyse. Ben en iyisi bu bet sesimle şarkı söyleyeyim. Tıp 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 tıp. Ulan askerlerime yazık. Askerlerime yazık. Askerlerime yazık. Askerlerime yazık. Bir tane askerlerime yazık. Oo bak askerlerime yazık değil işte, yok. Ha şimdi sıçtı ağzına. Eh salak ateş edemiyor bile. Ha şimdi sıçtık ama. Ulan ben bunun iki ganimeti sömürürsem ne para gelir be. Süpersiniz lan. Hadi sömür, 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 sömür. Anam babam. Hayır. Paraları sıçmıştım. Hayır. Aha. Ha süpersiniz. Kekeler. Carlos Kelk. Geri zekalı. Oğlum ne mal, ne mal bir herifsiniz lan. Şuradan şöyle gideceğiniz. Zaman gidiyor. Zaman gidiyor. Oğlum daha ne var lan? Ha.
Das işte o. Yükseltiyoruz oç. Hmm, işte. Hoppa. Keşke para satıp taş alma şeyi olsaydı ya. Neyse. Dur bir dakika. Ee, şunu ben şöyle yapayım. Oo, on birinci seviyeye ulaştım. Olan eskiden ne güzel seksen birinci level'dım. İptal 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 isim. İşte bok sür götüne. Vay anam babam. Ara ben saldırımı yapana kadar şuradan lan şuradan biraz şöyle bir eğiteyim. Inline diyor, gel beni döv. Ulan saldırı saldırı. Askerlere yazıklar. Askerlerime yazık. Askerlerime yazık. Askerlerime yazık. Askerlerime yazık.
yüz on yüz on giriyor işte, ne güzel. Oh kebap.
Ki bu be.
iki bin iki bin bok gibiydi. Bence onun sesi bu. Rakip aramıyor.
Bana az önce seks. Aha vah temiz. Çok temiz bir
Çok temiz değil. Direkt belediye binasının önüne sal. Zaten bir yıldız garanti.
Ha, bu da buradan böyle ta çu ça çu.
O atana kadar bizimkiler zaten halleder. Bak buradan kayarsan çok sıkıntı.
De neyse bak benim altına değil. İksire ihtiyacım var.
Ha. Aha bak. Bu olur. Oğlum bir sonraki olurdu. Bok gibi duvara vardı ya. Sana benziyordu aynen. <laughs>
Sen de benim abim olduğuna göre bana benzeyen sana benzeyen.
Her abi kardeş birbirine benzemiyor.
Ama bak biz benziyoruz.
Ya uzaktan yakından alakalı. Aha on bir bitsin. Tamam paket paket.
Bak yattır bak.
Şuradan konuştum. Hepsini değil.
Ha sıçtık. Sıçtık Cafer bez getir.
Hepsini değil. Hepsini değil ya. Hepsini değil. Bir havanla hepsi gidiyor.
Havan bitti oğlum, havan bitti.
Bokuna bokuna vuruyorlar var ya. Aman aman.
Salak, daha benim dünya kadar askerim var.
Hı hı. Dünya kadar. En az kırk. Aa iki tane sürmüş lan. Hı hı. Diyeceğim de iki tane söylemez orada. Her birinde beş tane olsa on tane askeriniz. Bunlar direkt kaynaklara yükleniyor anasını satayım. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Salacaktım şuradan ama havan vardı.
<laughs>
Az sıçtır.
Malsın işte mal mal.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.